Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sunar.
Fbiad TV YouTube kanalında STÜDYO FENER programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan 25'te beraberiz. Evet İrfan, her maç bir rotasyon yapan Jorge Jesus vardı ama sanki artık sakatlıklardan dolayı biraz rotasyonda sıkıntı yaşanacak gibi gözüküyor. Biliyorsun hafta sonu da çok önemli bir Ankaragücü maçı var. Fenerbahçe iyi bir çıkış yakaladı. Zirve yarışında çok önemli yerde. Neler söylersin? Rotasyondan başlayalım istersen. Sakatlıklar da var. Biraz rotasyonda sıkıntı yaşayacak gibi gözüküyor.
Rotasyonu artık son maçlarda çok fazla rotasyon yapamadığını gördük. Yani sınırlı sayıda rotasyon yapıyor.
Hı hı.
Çünkü daha önceki maçlarda hem Avrupa Ligi'nde hem de ligde 7-8 oyuncu değiştiriyordu. Ama bu kez sakat oyuncuların fazla olması nedeniyle bunu yapamıyor. Kısıtlı rotasyon yapıyor. Tabii burada Joshua King, Luan Peres, William Arao, Mert Hakan Yandaş. Tabii buna son olarak yine adalesinde ağrılar olan Miha Zajc da eklendi. Şimdi böyle bu açıdan baktığımızda 5 oyuncunun eksikliği var. Bu 5 oyuncunun tabii pazartesi günü oynanacak Ankaragücü maçında da oynama ihtimalinin biraz daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bazı oyuncu bunlardan Joshua King ve William Arao'nun kadroda olma ihtimali var. Ancak tabii sakatlıktan yeni çıktıkları için oynatılır mı?
Oynatmayabilir. Risk etmeyebilir.
Oynatmayabilir, risk etmeyebilir. O yüzden tıpkı AEK Larnaka maçında çıkan 11'di mesela çok fazla Ankaragücü maçında çok fazla değişmeyecek, onu söyleyelim.
Evet. Hı hı.
Yine oradan da yine 7-8 oyuncu ilk 11'de olur Ankaragücü maçına göre. Çok 3 oyuncu, maksimum 3 oyuncu değişebilir ama burada tabii oyuncuların mental ve fiziksel anlamda yorgunluğuna neden oluyor. Tabii burada oyuncular çok fazla dinlenme imkanı bulamıyor. Dünya Kupası arasına kadar da baktığımız zaman Fenerbahçe'nin oldukça yoğun bir fikstürü var. Burada Dinamo Kiev maçıyla sona erecek. 3 Kasım'da Dinamo Kiev maçıyla sona erecek maç fikstüründe önemli maçlar var Fenerbahçe'nin.
Maçı sona erecek.
Ve her 3 günde bir maç oynuyor. Zaman zaman pazar gününe denk geldiği zaman sadece bir antrenman yapabiliyor. Pazar gününe denk geldiği zaman sadece bir antrenman yapabiliyor Fenerbahçe. Yani maç sonrası yenileme idmanı, biraz dinlenme idmanı, bir idman, taktik idman ardından da maça çıkıyor Fenerbahçe.
Hı hı. Hı hı.
Ama pazartesi olduğu zaman bir idman daha fazla yapma imkanı oluyor Fenerbahçe'nin. Tabii bu yoğun fikstürde teknik direktör Jorge Jesus da oyuncularını en fizik anlamda, mental anlamda en üst düzeyde tutmak için çalışmalarını sürdürüyor. Teknik direktör Jorge Jesus'un bir açıklaması vardı. Büyük takımsanız 3 günde maç oynamaya alışmanız gerekir ifadesini kullanmıştı.
Alışacaksın.
Ve Fenerbahçe büyük bir takım ve teknik direktör Jorge Jesus da oyuncularını buna alıştırıyor. Mental anlamda da fiziksel anlamda da bu 3 günde maç oynamaya alışıyor Fenerbahçe. Bunu da çok fazla dert etmiyor. Onu da söyleyebiliriz. Ayrıca şunu da belirtelim. Yiğit Efe Demir diye bir oyuncu var Fenerbahçe'de. AEK Larnaka maçı kadrosuna dahil edildi. 18 yaşında.
Bir stoper 1.92 boyunda. Bu oyuncuya da dikkat etmek gerekiyor. Dikkat etmeli bütün taraftarlar. Teknik direktör Jorge Jesus oyuncuyla yakından ilgileniyor. Hatta hazırlık maçlarında da kendisine şans vermişti.
Doğru.
Onu zaman zaman bu maçlarda, böyle maçlarda kadroya dahil edecek ve bence stoper mevkiinde Türkiye Kupası'nda mesela görebiliriz Yiğit Efe Demir'i oynarken. Onunla da yakından ilgilendiğini söyleyebiliriz. A takımda idmanlara çıkıyor çünkü.
Evet, Yiğit'le ilgili hakikaten gelen bilgiler çok olumlu yönde ama bir öte yandan şimdi bir numaraya geçmek istiyorum, kaleye geçmek istiyorum. Özellikle kalede Fenerbahçe'de bir sıkıntı yaşandığı gözüküyor. Yani konsantrasyon anlamında bir sıkıntı yaşandığı gösteriyor. Kaleci Altay'ın çıkışlarında hatalar gözüküyor. Hatta son maçlarda bile artık Jesus bile Altay'a çok fazla sağ kenarından tepkiler göstermeye başladı. Altay'ın arkasında tam anlamıyla kesecek bir ismin olmaması da Altay'ı bu anda biraz daha rotasyona sokulmasını engelliyor. Altay'da son durum nedir? Bu düşüşün sebebi nelerdir? Neden bunlar yaşanıyor Altay'da?
Şöyle söyleyeyim. Tabii Altay Bayındır'da performansı düşündürüyor. Onu net bir söyleyebiliriz. Ama yani son lig maçında taraftarların tepkisi çok anlamsız, onu ifade edelim. Çünkü Altay şu anda alternatif olmayan bir kaleci Fenerbahçe'de. Onun mental anlamda işte protesto etmek, tamamen motivasyonu düşürmek çok yanlış bir durum.
Hı hı.
Bunun yapılmaması gerekiyor. Oyuncuların yanında olması gerekiyor taraftarın ki teknik direktör Jorge Jesus da Altay'la o maçın ardından, Fatih Karagümrük maçının ardından özel bir görüşme yaptı. Ona inancını, güveninin tam olduğunu dile getirdi. Ve Altay'a çok önem veriyor. Sadece 1-2 maçta kötü oynadığında, 1-2 hata yaptığında Altay'ın değerinin değişmez olduğunu belirtiyor ve bunu hem kamuoyu önünde açıkladı hem de Altay'ın yüzüne de söyledi.
Hı hı hı.
Yani senin bir kötü oynadığın günler olacaktır ama senin kötü oynadığında değerin değişmez.
Doğru.
Türkiye'nin en iyi kalecilerinden bir tanesisin. Türk Fenerbahçe'nin ve milli takım kalecisisin diyerek oyuncuyu motivasyon anlamında üst düzeye çıkardığını söyleyebiliriz. Jesus tabii Altay'ın sözleşmesi de sezon sonunda bitiyor. Fenerbahçe sözleşme konusunda görüşmelerinde devre arasında büyük ihtimalle Altay'la yeni bir sözleşme imzalayacak. Sözleşmesini uzatacak. Altay da genç yaşta Fenerbahçe'nin kaptanlığını yapmış bir kaleciden bahsediyoruz. Tabii burada şu da var. Kraft'ı şimdi geçmişe çok fazla dönmek doğru mudur bilmiyorum ama Alman kaleci antrenörü Kraft'ın gidişinin ardından Altay'ın performansında bir düşüş sözü.
Bir düşüş yaşanıyor.
Kraft'la beraber Altay'ın performansında bir yükseliş söz konusuydu. Ama şu anda tabii bu sözleşme konuları acaba takılıyor mu onu tam olarak bilmiyoruz ama kafasına takıldı. Yani bunu mu dert ediyor? Ben Altay'ın performansının yükseleceğini düşünüyorum. Zaman zaman kötü maçlar oynayacaktır. Sen de bahsettiğin gibi Altay'ın arkasında Altay'ı zorlayacak bir kaleci yok.
Bir kaleci yok. İrfan var, İrfan Can var ama o da tam zorlayacak bir değil.
Ben şöyle söyleyeyim. İrfan Can Eğribayat'a da transfer edildi ama Altay'ı zorlayacak kalitede bir, yani kalite demeyelim ama Altay'ı zorlayacak düzeyde değil.
Bir
Onu ifade edebiliriz. Ama ben Osman Ertuğrul Çetin'den çok umudum var. Genç kaleciye bence ilerleyen süreçte Türkiye Kupası'nda şans verirse o da ileride çok iyi bir kaleci olacak. Hem kalecideki duruşu hem de bence kaleyi dolduruyor. Fenerbahçe'nin kalesini doldurabilecek yetenekte bir kaleci. Bence güvenilmesi de gerekiyor. 19 yaşında bir kaleci. Uzun yıllardır Fenerbahçe altyapısında forma giyiyor. Geçen sene de ikinci kaleci olarak görev yapmıştı. Bence şans verilirse o da Altay'la birlikte Fenerbahçe kalesini çok rahat şekilde koruyabilir diye düşünüyorum.
Tabii Altay'dan hariç İrfan Can'da ve Juan Pedro'da da ufak ufak düşüşler yaşanıyor. Bunların sebebi ne peki? Yani takımdaki bu kadar rotasyona gidilmesine rağmen aslında baktığın zaman düşüş yaşanmaması lazım ama hem Pedro hem de İrfan Can'da da bir düşüş var.
Ya şimdi
Yani tribünlerin memnun olmadığı bir kısım var. Hocanın da memnun olmadığı bir kısım var.
Joao Pedro Fenerbahçe geldiği ilk antrenmanda sakatlık yaşadı. Ve o sakatlık uzun bir süre sürdü. O süreci biraz kaçırdı. Şimdi bu oyuncunun yeni bir futbol anlayışı, yeni bir oyun felsefesine alışması zaman geçmesi lazım. Ben Joao Pedro'nun ilerleyen maçlarda çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu anda bir alışma süreci, bu alışma sürecini dediğim gibi sakatlık sonrası oynama baktığın zaman, yani istatistiklere baksın, son maçlarda oynamaya başladı artık. Yani birkaç maçtır, 3-4 maçtır oynuyor. Yani sürekli oynayan bir isim haline döndü. Ben ilerleyen düzende çok daha iyi bir performansa ulaşacağını düşünüyorum. Yine İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci de aslında gerçek mevkinde oynamıyor Fenerbahçe'nin. O da oynadığı mevkide en iyisini yapmaya çalışıyor. İrfan Can Kahveci gibi önemli oyuncuları zaman zaman tam kötü performanslı olacaktır ama dediğim gibi tıpkı Altay'da olduğu gibi takımın yanında olması lazım taraftarların. Çünkü İrfan Can Kahveci bazı maçlarda asistleriyle, golleriyle önemli katkılar sağlıyor. İşte Rennes maçını örnek gösterirsek, Rennes maçının son işte beraber işte takım tam düşme pozisyonu, yani takım mental anlamda düşerken ceza sahası dışında İrfan Can Kahveci gibi kaliteli bir oyuncu ancak o vuruşu yapar.
Hı hı.
O vuruşta takımı maçın içinde tuttu ve Fenerbahçe deplasmanda, Fransız deplasmanda önemli bir galibiyet aldı. Aydın abi şuna da söyleyelim. Şimdi geçen Fenerbahçe'nin 3 aylık mali KAP'a bildirildi. Ve Fenerbahçe'nin borcunun 6.25 milyar TL olduğu belirtildi.
Doğru.
Her ne kadar yüksek bir borç olsa da şunu söyleyelim. Son dönemlerde Fenerbahçe'nin iki dönemde 2-3 aylık mali durumlarda Fenerbahçe'nin kar açıkladığını görüyoruz. Yani bu sezonda 320 milyon TL kar açıkladı.
Evet.
Bir önceki dönem 225 milyon TL'ydi. Yani şu anda Kulüp, yönetim mali anlamda takımı iyi yönetmeye çalışıyor ve bunu da iyi yaptığını şu anda son mali tablolar açıklandığında net bir şekilde görüyoruz. Tabii bunda 409 milyon TL'lik bir bonservis geliri açıkladı Fenerbahçe. Çok önemli bir bonservis geliri açıkladı. Bu bonservis gelirinin elde etmesi önemli pay oldu.
Gelmesi.
Avrupa Ligi'nin Avrupa kupalarından gelecek paraların, başarıların önemli bir payı var. Zaten Sayın Başkan Ali Koç şunu ifade etmişti. Bu borcun kapatılması için Avrupa kupalarında başarı olması lazım ve her sene birkaç futbolcu 20 satış yapması lazım.
Satışı.
Şimdi Fenerbahçe'nin 409 milyon TL işte bu sezon 18 milyon euroya kimi sattı? İşte yine Ozan Tufan, Allahyar, Pelkas gitti, Tisserand gitti, Pelkas kiralık falan.
Allah yar gitti, Ozan Tufan gitti, Pelkas gitti, Tisserand gitti. Ama yani oradan da bir mali anlamda karın oldu.
Ama şunu söyleyeyim, bu satış kültürünün Fenerbahçe'de devam edeceğini net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü önümüzdeki sezonda bence Fenerbahçe'nin yine 20, 22, 25 milyon euronun üzerinde bonservis geliri elde etme ihtimali var.
Zalay'dan olabilir seneye.
Çünkü Attila Szalai gerçekten Avrupa ekiplerinin gözdesi durumunda. Ferdi
Kontrol sıkı takip ediliyor. Ferdi.
Kadıoğlu, ondan sonra yani Osayi Samuel, Elif Elmas, ondan sonra Crespo.
Genç Arda Güler. Arda. Osa Samuel doğru.
Yani Crespo mesela şimdi Fenerbahçe'de ben sana size şöyle söyleyebilirim. Crespo'nun yok Elif Elmas değil, Elif Elmas gibi.
Elif Elmas yalnız satıldı demin Elif Elmas. Gibi. Ha.
Ondan sonra Crespo, yani bu gibi isimler. Crespo'nun işte Attila Szalai, ondan sonra Ferdi Kadıoğlu, Rossi'nin çok fazla hani istenen bir şey yok ama tabii Güney Amerika ülkelerinden istiyor.
Rossi. Ama isteyen var.
Yani şu anda zaten Attila Szalai'nin Macar Milli Takım Teknik Direktörü'nün açıklaması vardı. İspanya, Almanya, İngiltere gibi kulüplerden teklifleri vardı. Fenerbahçe'de kalmasına şaşırdım ifadesini kullanmıştı. Bunu da burada bahsetmiştik. Aslında Attila Szalai çok yüksek bonservis bedeliyle Fenerbahçe satıyordu. 17 milyon euro, 15 milyon euronun üzerinde o 17 milyon euroya yakın rakamlara. Ancak burada Jesus onun gitmesini istememişti ve oyuncuyla konuşup bir sene daha kalmasını istemişti.
Hı hı.
Şimdi Fenerbahçe işte bu Attila Szalai, Ferdi, Crespo gibi isimleri bence gelecek sezon yüksek bonservis bedeliyle satarak bu tabii satış kültürü 25-30'lar geçmese dahi yani üçünün toplamı 30 milyon euroyu rahat geçer.
Yani 25-30'ları geçer diyorsun. Üçünün toplamı. Rahat geçer.
Artı şunu da söyleyeyim. İsmail Yüksek'e de ayrı bir parantez açalım. O da şu anda Avrupa Ligi ekiplerinin, önemli ekiplerin, scoutlarının takibi altında ve İsmail Yüksek için artık teklifler Fenerbahçe'ye her ne kadar ilgi mektupları, ilgi teklifleri gelmeye başladı. Oyuncunun Avrupa Ligi'nde oynadığı maçlar yakından takip ediliyor ve şunu da söyleyeyim. Avrupa Ligi'nde tüm maçlarda neredeyse oynadı. Bunu da ifade edelim. İsmail Yüksek, Jesus'un Avrupa kupalarında tercih ettiği oyunculardan bir tanesi. Tabii Türkiye Ligi'ni çok fazla takip etmeyebilirler ama Avrupa'nın önemli kulüpleri bu maçlar vitrin maçları. İsmail Yüksek de bu vitrin maçlarını çok iyi değerlendirdi ve şu anda da Avrupa Ligi'nin önemli kulüplerinin takibi altında olduğunu söyleyebiliriz. İlerleyen süreçte de İsmail Yüksek'in de bence çift rakamlı bonservis bedelleriyle satıldığını net bir şekilde görebiliriz diye düşünüyorum.
Çünkü Avrupa kulüpleri baktığımızda hep genç oyuncuları transfer ediyor. Şu anda da ülkemizdeki genç oyuncuların Avrupa kulüplerine gittiğini görüyoruz. İsmail Yüksek de bu isimlerden bir tanesi gelecek sezonda da olacak.
Yani demek ki 3 aşağı 5 yukarı 4-5 isimden beklenen rakamlar 50'lere falan 40, 30'ları 40'ları bulacak. 50 demeyelim de 30'un üzerine geçecek.
Yani şimdi hepsini satar mı Fenerbahçe? Şampiyonluk gelirse ve Şampiyonlar Ligi hedefi olursa bu isimlerden bir tanesi, bir iki tanesi satılır. Yine dedim ki ama şunu demek istediğim şu, satış kültürü devam edecek Fenerbahçe'de.
Ama zaten bu satışa ben aynen.
Şimdi Elif Elmas'la başlayıp işte Fernando, Josef, işte o gibi isimlerden, işte Giuliano'dan başlayıp sonra Elif Elmas, ardından Vedat Muriç, bu sezon işte sezon başında Minji Kim, onun ardından şimdi de bu isimlerle devam edeceğim.
Minji kim? Kim Minji?
Bir satış kültürü oluşturuyor ve 5 yıl içerisinde baktığımız zaman son 5 yıl içerisinde Fenerbahçe'nin neredeyse 1.4 milyar TL'lik bonservis geliri elde ettiğini görüyoruz. Yani aslında Fenerbahçe bonservis satışlarından önemli gelir elde ediyor ve Fenerbahçe artık şu yapıya dönüştü Aygün abi. Fenerbahçe oyuncuyu alıyor, geliştiriyor ve satıyor.
Ucuz alıyor ama ucuz alıyor. Geliştiriyor, satıyor.
Bunu Sayın Başkan Ali Koç geldiğinde bu ifadeyi kullanmıştı. Aslında hedeflerine ulaşmaya başladığını görüyoruz.
Hı hı.
Fenerbahçe yetiştiren bir kulüp ve bunu satan bir kulüp ve satan kulüp oldu.
Yetiştiren ve para kazanan bir kulüp.
Mesela şimdi İsmail Yüksek'i 500 bin TL bonservis bedeli aldı.
Aynen.
Crespo 2.6 ile aldı.
Ama başkanı tebrik etmek lazım. 500'de almasına rağmen yine kulübüne finansal anlamda destek alıyor.
Ferdi'yi işte Ferdi 17 yaşında transfer ettiler. Yani şimdi şunu da ekleyelim. Son olarak da şunu ekleyelim. Biraz uzattık ama Jinho mesela şimdi Fenerbahçe'nin altyapısında Güney Koreli.
Hı.
O da 17 yaşında aldılar.
Oradan da.
Jinho'yu da mesela A takıma yavaş yavaş antrenmanlara başladı.
Yavaş tamam.
İlerleyen süreçte Jinho'yu da Fenerbahçe A takımında görürsek şaşırmayalım.
İrfan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar.
Evet, fbiad TV YouTube kanalında STÜDYO FENER programının sonuna geldik. Her zaman o gün ne yapıyoruz? fbiad TV YouTube kanalına giriyoruz. Abone oluyoruz. Videoyu izliyoruz. Bol bol beğeni tıklıyoruz ama mutlak surette yorum yazın. Sizlerin yorumları bizler için çok önemli. Oradan gelen bilgilerle bizler de biraz daha sizlere neler anlatılması gerektiğini öğrenmeye çalışıyoruz diyelim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sundu.